Sinema salonu lobisindeki vinç oyunu kuşkusuz en sevdiğim mini oyunlardan biri ve bugün size bunu anlatıyorum. Sinema salonunu açtıktan sonraki ilk ziyaretinizde vinç oyununu oynayamayacağınızı üzülerek söylemek zorundayım. Çünkü dolu olacaktır. Diğer günler ise yüzde yirmi beş dolu olma ihtimali bulunacaktır. Vinç oyunu dolu olmadığında oynamak istediğinizde de beş yüz gold karşılığında üç deneme hakkıyla oynayabilirsiniz. Her deneme hakkı on beş saniye sürecektir ve vinci hareket ettirmeden başlamaz. İlk hareketi D tuşu ile yapıp düzgünce istediğiniz nesneye hizaladıktan sonra ikinci hareketi yapmak için S tuşunu kullanın. Eğer iyi hizalayamazsanız item düşecektir. Haberiniz olsun. Şimdi hızlıca neler kazanabilirsiniz buna bakalım. Bahar mevsiminde ekrandaki bu nesneleri, yaz mevsiminde görmüş olduğunuz bu öğeleri, güz mevsiminde bunları ve kış mevsiminde ekrandaki bu itemleri kazanabilirsiniz. Bunun dışında herhangi bir zamanda görmüş olduğunuz bu nesneleri de kazanma şansınız var. Unutmadan söyleyeyim. Çalıları ve saksılı bitkileri de kontrol etmeyi unutmayın. Oralarda da bir şeyler saklı olabilir. Kim bilir?